Ford sonunda istediği başarıyı elde etti. Mustang ile tarih yazmaya devam eden Amerikalı marka, Almanların evinde dünyanın en hızlı, en acımasız pistinde en hızlı Amerikalı marka olmayı başardı. Nürburgring her şeyden önce otomobil üreticileri için bir test alanı. Bu pistin asfaltında şimdiye kadar sayısız teknoloji denendi ve hem insanlık tarihine hem de otomobil endüstrisine katkıda bulundu. Tabii bu teknoloji denemeleri zamanla bir hız yarışına dönüştü ve farklı markalar Nürburgring'in etrafında kurdukları merkezlerle beraber otomobillerini nasıl daha hızlı hale getirebileceklerini araştırmaya başladılar. Ford C E O'su Jim Farley de Ford'un uzun süredir hedeflediği Nürburgring rekorunun sonunda geldiğini duyurdu. Ford'un C E O'su Jim Farley aslında sadece bir yönetici değil, aynı zamanda hızlı otomobillere çok meraklı biri ve aynı zamanda resmi olarak yarışan bir yarış pilotu. Bu yüzden Mustang G T D modelinin Nürburgring rekoru kırması herkesten çok Jim Farley'i heyecanlandırdı. yedi dakikanın altında bir süreyle yirmi bir kilometre uzunluğa, yetmiş üç farklı viraja ve üç yüzden fazla farklı yüksekliğe sahip olan Nürburgring pistini altı dakika elli yedi saniye ve altı yüz seksen beş saniyede bitirmeyi başaran Mustang G T D şimdiye kadar üretilen en güçlü Mustang modeli. Tabi böyle dedim diye hepiniz otomatik olarak kaputun altını merak ediyorsunuz. G T D'nin kaputun altında dört litrelik bir V sekiz motor yer alıyor. Bu motor aynı zamanda sekiz yüz P S güç üretebiliyor. Tabi bu sekiz yüz P S güç de Mustang G T D'yi üç yüz yirmi beş kilometre saat son sürate ulaştırıyor. Ayrıca bu özel modelde yer alan karbon fiber parçalar, aktif aerodinami parçaları da G T D'nin daha hafif ve rüzgara karşı çok daha iyi direnen bir otomobil olmasını sağlıyor. Tabi bu parçaların büyük bir bölümü aslında Ford'un G T üç otomobillerinden esinlenerek üretildi. Ama asıl sürpriz bu değil. Ford Mustang G T D'nin bu sürenin altına inebileceğini de söylüyor. Sizce Mustang'in en güçlü modeli Porsche G T üç R S gibi Nürburgring'de çok çok iyi süreler yapan otomobillere kafa tutabilir mi? Cevaplarınızı yorumlara bekliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.